Samsun Eczacılar Odası Başkanı Onur Ferhat Karacan, ham madde ve ambalaj fiyatlarının ciddi oranda artmasından dolayı piyasada ilaç sıkıntısının yaşandığını söyledi.
Şimdi bu ilaç temini sorunu aslında bir ilaç fiyat kararnamesinin ve global bütçe uygulamasının sonucu olarak karşımıza çıktı. Yani diyor ki 2004 yılında ve 2009 yılında yapılan düzenlemelerle birlikte sistem diyor ki ben her yıl Ocak ayı içerisinde bir önceki yılla bu geçirdiğimiz yıl arasındaki euro kuru farkını hesaplar, ne kadar fark varsa o kadar fiyatını artırırım diyor Euro'nun. Euro kuruyla paralel olarak devam ederken bu sistem daha sonra işte Euro kuru farkının %70'i kadar artırırım. Daha sonraki yıllarda %60'ı kadar artırırım şeklinde düzenlemelerle 2016'lı yıllara kadar geldik. Daha sonra tabii uzun yıllar birbirine çok yakın rakamlarda euro seyrettiği için çok ciddi ilaç fiyat artışları görmediğimiz için çok fazla sorun yaşamadık. Tabii 2016'dan sonra artık yavaş yavaş euro kurunun artması sebebiyle ilaç fiyatlarında da o mihvalde artmayan oranlara geldi. Şimdi bugün nasıl? Bugün şöyle baktığınız zaman serbest piyasada euro 19,5 civarında. Ancak siz ilaç üreticiyseniz size euro 7,81. Siz hesap makinesini elinize alıp da hesapladığınız zaman satış fiyatını 7,81'den hesaplayıp da satmak zorundasınız. Üretici için bahsediyorum. Aradaki makasın ciddi manada açılmış olması üretici açısından ciddi manada problem ortaya çıkarttı. Son 2 senede biz sadece o bahsettiğimiz ham maddede değil, yan maddelerde ya da ambalaj maddelerinde fiyat artışlarıyla karşı karşıya kaldık. Dolayısıyla o euro kurunun üstünde artışlar da var bazı camda, ambalajda, alüminyumda, blisterde. Dolayısıyla bunlar ciddi manada karşımıza çıktı. Şimdi biz bunu ne zaman gördük? Biz 2017 yılında ilaç yokluğunun sorumlusu eczacı değildir diye zaten açıklama yapmışız. Bugünlere gelinebileceğini, sorunları nasıl çözülebileceğini anlatmışız 2017'de. 2018 yılı ilaç yokluğunun sorumlusu eczacılar değildir, mağdurudur şeklinde. Eczacıları zan altında bırakan açıklamaları ve uygulamaları kabul etmiyoruz. Ne zaman? 2019 yılında. 2021 yılı ilaç yokluğunun sorumlusu biz değiliz. Çünkü neden? Siz son nokta geliyorsunuz eczaneye, hastasınız, çocuğunuz hasta, reçetenizle geldiğiniz zaman muhatap olarak karşınızda eczacı var. Eczacı bunu anlatmaya çalışıyor, size anlatamıyor. Çünkü nöbetteki kuyruktan çıktın. Nöbet kavramı eczacının güven duyulduğu kavramlardan bir tanesi. Amme hizmeti yapıyor, gönüllü yapıyor. Akşam saat 6'dan sabah 8'e kadar bir kişi bile girmese eczaneye elektrik, su, personel ücreti tamam zaten eczacının cebinden çıkıyor. Kimse gelmese bile. 1950'lerden beri süregelen süreçte eczacı nöbet konusunda güven sağlamış ve güveninin sarsıldığını görüyor. O yüzden zan altında bırakılmak istemiyoruz şeklinde bir sürü açıklamalarla karşı karşıyayız. 2017'de bu sorun şu kadardı, 2018'de bu kadar, 2019'da bu kadar, günümüzde bu kadar, seneye ne kadar olacak onu hep birlikte göreceğiz. O yüzden biz yetkililere diyoruz ki seneye daha büyük sorun olmasın. Bunu hep birlikte çözelim diyoruz. Ve eczacı depolarının, ilaç firmalarının, eczacıların tek kazançları ilaç, bunların satışları üzerine. Bir insan satacağı şeyi satmayarak kazanabilmesi mümkün mü? Dolayısıyla biz bunların hepsinin haricinde karşımızda çocuğu için ilaç bulamamış bir hastanın yüzüyle karşı karşıya kalmak istemiyoruz. Ve güveninin sarsıldığını görüyor. O yüzden zan altında bırakılmak istemiyoruz şeklinde bir sürü açıklamalarla karşı karşıyayız.